Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları kısaca aktarmaya çalışacağım. Umarım denk getiririz diyeyim. İyi sonuç almaya çalışalım. Fazla bütçelerinizi yine aşmayın derim bu tip programlarda. Her an her şey olabilir. Tekrar bayramınızı tebrik ederim. İyi bayramlar dileklerimi de iletmek isterim. Birinci koşusu altı üç arasında bir yarış gördüm. Birinin kazanmasını bekliyorum. Yani bu iki safkandan birinin kazanmasını bekliyorum. Diğer atlar dokuz dahil, sürpriz atı dokuz, dört, beş A G F atları iki. Bunların yazımlarını size bırakacağım. Gördüyseniz diğer atlarda. İkinci koşu şartlı üç mücadelede üç Berat'ım son yarışını tekrarlar ise şayet etkili olacağı bir grup gene kazanabilir. dokuz ve bir nolu safkanları rakip önereceğim. Bir sürpriz atı buranın. yüzde beşlik bir at. Ganyanı gelir. İhtimali var. Ee, ki öneririm kuponlara. Tek kullanmıyorsanız şayet güzel bir sürpriz yapacaktır. iki sekiz A G F, yedi A G F bunlar diğer atlar tercih sebebi. Bordo mavi biraz A G F almış safkan. Ben de çıkan ön planda duran atlar bunlar. Üçüncü koşu şartlı üç mücadele. altı Yalaz Bey'i tek olabilir gene son koşusunu tekrarlarsa grup müsait. Kaysbertlerden bir kilolu şartlı yarışta kazanabilir gene de. Kilo aldı. Unzen'de eski yarışlarının gücünü gösteremiyor. Sıkıntılı koşuyor gördüğüm bu. O yüzden bir işaretini yapayım yine boş geçmeyelim. Bunları atlatırsa ki bir eksik koşma potansiyelini barındırır beş gibi. Bunlar eksik koşarsa altı kazanır. Bu şartta iki bu kez rakip olur altıya. Şartlı üçtür. Yamak bir yarışıdır. Diğer sonuçlar artık sekiz, üç, dört, bir hatta Unzen'e kadar Poyraz'ım yani diğer atların da ihtimalli olduğunu, bazen çok enteresan sonuçlar çıktığını bu şartta söyleyebilirim. Yani ummadık, beklemedik. yüzde ikilik, üçlük atlar kazanabiliyor. Normali altı iki arasında gördüm. altının kazanması gerekir son yarışını tekrarlar ise. Dördüncü koşusu şartlı on dokuz Maiden arkadaşlar. Maiden'da burada çıkacak atı ben tespit edemedim, göremedim. A G F iki ata baktım ama at Maiden at. Yani öyle çok üst düzey bir safkan gibi görünmüyor. Çıkmak istemeyebilirler. Burada yarış başlamaya yakın ganyanı düşen, ganyan basılacak at vardır. O, sahadakiler bilirler onu. Orayı takip ederseniz, A G F'leri takip ederseniz kimin kazanacağını net olarak görürsünüz. Sahadakiler bir atı ayırırlar burada. Genelde sürpriz atı ayırıyorlar ama yani diyeceğim bu burası için söyleyecek bir şeyim yok. Ben bulamadım. O kazanacak atın tespiti yok. İyi atlar değiller. Ya da maiden çıkacak atlar değil. Yani iki dahil ya da dört dahil görebildiğim bu.
Beşinci koşu şartlı üç dişi iki safkan yeterli görmekteyim. Arden kazanabilir tekrarlarsa. Ona geçiren safkan dörttü. dört de burada etkili olur. üç eksik koşarsa yer değiştirilir. üç dört dört üç. Altıncı ve son koşu şartlı iki üç at maiden çıkmış. bir iki üç nolu safkanlar. Erkek safkan bir yüzde elli A G F doğru kazanıp tek olması gerekir Ferit'le, başına bir iş gelmez ise. Bir eksik koşar ise iki üç öncelikle yazmanızı tavsiye ederim. ederim. Maiden atlarından yedi on dört on beş yeriniz varsa sürpriz bekliyorsanız önerebileceğim safkanlar. Diyarbakır bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.